Abi ne olur bak ciddi dediler.
Kartalcığım odana döner misin lütfen? Yapma ne olur.
İnada devam yani.
Bir şeye ihtiyacınız olursa. Herhangi bir şey.
Sağ ol hemşire.
Ben böyle inat görmedim.
Yemin ederim bizden büyük Arnavut çıktı kız.
Çıkacağım demiştim.
Çıkamazsın demiştim. Çıkamayacaksın. Yardım ederseniz tutamayız burada.
Bir hemşirenin lafıyla mı iş yapılacak? Gel abicim sen şöyle.
Çıkarsa karaciğer nakline kadar gider. Karar sizin.
Ellemeyeceksiniz. Düşecek. Düştüğü yerden alıp baygınken yatağına taşıyacaksınız. Taburcu olana kadar da bir daha yerinden kalkmayacak.
Çekil Yaman.
Kartal, hemen odana dönüyorsun.
Gözün kararıyor değil mi? Kanamadan. Ayağa kalkmayı denediğin an bayılacaksın. Ki bunları zaten biliyorsun. Yaralarından belli. Daha önce yaşamışsın.
Kimseye benzemez o hemşire hanım. Askerde göğsünde şarapnel parçasıyla sınırı geçti. Yanlış anlama. Omzunda da yaralı askeri var. Kör ben oluyorum.
Sendeki inat sanma Arnavut'la tanış derler. Duydun mu sen onu? Duvar olmaz, omuz bulmazsa Dedesinin inadına tutunur kalkar benim yeğenim.
Bir de inadı meşhur Azrail var. Duydunuz inşallah.
Hemşire hanım, sen de bizimle eve geliyorsun. Kurtardın madem, işini yarım bırakma da emeğine değsin.
Ben nasıl?
Sen yok. Hele senin lafın hiç yok. Tuna, başhekimle konuş, rapor mapor yıllık izin bir şey ayarlansın. Hemşire hanım bir süre bizimle.
Duydun. Bir yerde İskender Alpan varsa onun sözü vardır. Madem bir süre aynı evdeyiz, öğren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.